Ne var lan, ne diyorsun oğlum, ne var he, ittirme var oğlum, ittirmesin lan, indir o sakalını, ne diyor annemize söylerim bak. Oğlum burada bekleyin, geliyorum lan. Hüdaverdi, Murtaza, İbadullah, Şerafettin. Gelin abi, mevzu var. Topuğuma kim sıktı lan? Serkay geliyorum Serkay, bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bit. Eee bütün şezlongları kızlar kapmış, gelin abi mevzu var. Havuz başı civil var, civil var, civil var. Ne kadar ayısınız ya, bırakın hanımefendiler güneşlensin.
Kızartması sosla yenir.
Ketçapla yenir.
Hayır, sosla cahil.
Dürdane, Merdane, Mülayim, Vakkas, Haşmet, Okşan, Sadegül, Badegül. Lan ketçap da sos değil mi? Niye kavga ediyorsunuz boşuna? Haklı lan. Ne yapıyorsunuz ha? Kültürsüzler.